Şampiyonlar Ligi'ne istediği gibi başlayamayan Galatasaray, organizasyondaki ikinci maçta konuk ettiği İngiliz devi Liverpool'u bir ila sıfır, üçüncü maçta sahasında Norveç temsilcisi Bodo Glimt'i üç ila bir ve dördüncü maçta da Hollanda'dan Ajax'ı deplasmanda üç sıfır yendi. Sonrasında iç sahada Belçika'nın Union Saint Gilloise takımına bir sıfır yenilen Galatasaray'ın üç maçlık galibiyet serisi sonlandı. Son olarak Fransa'nın Monaco takımına deplasmanda bir sıfır yenilen Sarı Kırmızılılar, Şampiyonlar Ligi'nin yedi haftasına dokuz puanla on sekizinci sırada girdi. Atletico Madrid ise bu sezon Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftasında Liverpool'a deplasmanda üç iki yenildi. Sonrasında Almanya temsilcisi Eintracht Frankfurt'u iç sahada beş ila bir mağlup eden Atletico Madrid, üçüncü haftada da İngiltere'den Arsenal'e deplasmanda dört sıfır yenildi. Devler Ligi'ndeki son üç karşılaşmasından galibiyetle ayrılan Atletico Madrid, sırasıyla konuk ettiği Belçika temsilcisi Union Saint Gilloise'yi üç ila bir, sahasında İtalya'dan Inter'i iki ila bir ve deplasmanda Hollanda ekibi P S V'yi üç iki yendi. İspanya temsilcisi, Şampiyonlar Ligi'nin yedinci haftası öncesinde on iki puanla sekiz sırada yer alıyor. Galatasaray'da önemli eksikler, Galatasaray, Atletico Madrid maçında bazı futbolcularından yararlanamayacak. Galatasaray'da sakatlıkları bulunan Gabriel Sara ve Arda Ünyay, yarınki maçta forma giyemeyecek. Kazımcan Karataş ise U E F A'ya bildirilen kadroda yer almadığı için İspanya temsilcisi karşısında kadroda yer alamayacak. Sakatlığı sebebiyle uzun zamandır takımdan ayrı kalan Wilfried Singo'nun durumu ise son antrenmanın ardından belli olacak. İki oyuncu sarı kart sınırında, Galatasaray'da Senegalli savunma oyuncusu Ismail Jakobs ve Kolombiyalı stoper Davinson Sanchez, sarı kart sınırında bulunuyor. Jakobs ve Sanchez, yarın sarı kart görmeleri durumunda sekizinci haftada İngiltere ekibi Manchester City ile oynanacak maçta görev alamayacak. Osimhen, takıma döndü. Galatasaray'ın Nijeryalı yıldızı Victor Osimhen, otuz dokuz günün ardından Atletico Madrid maçıyla takımdaki yerini alacak. Son olarak on üç Aralık iki bin yirmi beş tarihinde Trendyol Süper Lig'de Hesap nokta com Antalyaspor ile oynanan maçta görev alan Osimhen, sonrasında ülkesi Nijerya ile Afrika Uluslar Kupası'nda mücadele etti.
yirmi yedi yaşındaki santrfor, bu süreçte Galatasaray'ın oynadığı altı resmi maçta görev yapamadı. Osimhen, ülkesi Nijerya'nın organizasyonu üçüncü tamamlamasıyla sarı-kırmızılı takıma döndü. Gollerin çoğunu Osimhen attı. Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon Galatasaray'ın attığı gollerin büyük bir bölümü Victor Osimhen'den geldi. Nijeryalı Yıldız, Devler Ligi'nde atılan sekiz golün altısını kaydetti. Diğer iki golü ise Yunus Akgün attı. Victor Osimhen, gol krallığı yarışında Manchester City'nin santrforu Erling Haaland ile ikinciliği paylaşıyor. Zirvede ise dokuz kez fileleri havalandıran Real Madrid'in Fransız yıldız Kylian Mbappe bulunuyor. Icardi, tarihe geçmek istiyor. Arjantinli yıldız Mauro Icardi, Atletico Madrid karşısında Galatasaray tarihinde en çok gol atan yabancı oyuncu unvanına ulaşmak için de mücadele verecek. Son olarak Turkcell Süper Kupa yarı finalinde Trabzonspor'un ağlarını havalandıran Icardi, Galatasaray formasıyla yetmiş bir golünü kaydetti. Arjantinli santrfor, Atletico Madrid karşısında iki kez rakip fileleri havalandırması halinde yetmiş iki gollü Rumen efsane Gheorghe Hagi'yi geçerek, Galatasaray tarihinin en golcü yabancı oyuncusu olacak. İspanya temsilcisi, liginde dördüncü sırada, teknik direktör Diego Simeone'nin yönetimindeki Atletico Madrid, İspanya birinci Futbol Ligi'nde, La Liga, yirmi hafta sonunda dördüncü sırada bulunuyor. Geride kalan yirmi lig maçında on iki galibiyet, beş beraberlik ve üç mağlubiyeti bulunan Madrid ekibi kırk bir puana sahip. Atletico Madrid, La Liga'daki son maçında konuk ettiği Deportivo Alaves'i bir sıfır yendi. Jan Oblak, yüzüncü Şampiyonlar Ligi maçına hazırlanıyor. Atletico Madrid'in Sloven file bekçisi Jan Oblak, yarın görev alması halinde yüz UEFA Şampiyonlar Ligi maçını oynayacak. Oblak, teknik direktör Diego Simeone'nin görev vermesi halinde yüz Devler Ligi maçına Galatasaray karşısında çıkacak. Alvarez'in hedefi Saul Niguez'i geçmek. Julian Alvarez, yarın Galatasaray'a gol atması halinde Atletico Madrid'in tarihinde en fazla Şampiyonlar Ligi golü atan ikinci futbolcu olacak. Madrid ekibiyle çıktığı on beş UEFA Şampiyonlar Ligi maçında on bir kez rakip fileleri havalandıran Arjantinli santrfor, yarın gol atması durumunda İspanyol Saul Niguez'i bu alanda geçerek ikinci sıraya yerleşecek. Fransız yıldız Antoine Griezmann, otuz dokuz golle Atletico Madrid formasıyla en fazla Şampiyonlar Ligi golü atan oyuncu konumunda bulunuyor.